Metafor'un ilk bölümünden herkese merhaba. Ben Merve Kahraman. Sayın Hocam Hasan Hüseyin Toydemir bizimle birlikte. Hocam biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde araştırma görevlisiyim. Sinema üzerine çalışıyorum. Yönetmen sineması, ideolojik sinema, sosyolojik film okumaları gibi çalışmalarım var. Hayatımın büyük bir bölümünü sinema kaplıyor.
Metafor programında Hasan Hüseyin Hocam'la birlikte filmleri inceleyeceğiz ve ilk programımız Esaretin Bedeli hakkında. Esaretin Bedeli 1994 yapımı bir Amerikan dram filmi. IMDb puanı 9.2 ve şu an listenin en başında duruyor. Stephen King'in romanından uyarlanmış. Film ilk vizyona girdiğinde çok büyük bir başarı elde edememiş. Hatta film kendi parasını bile zor çıkarmış. Hocam size ilk sorum bununla ilgili. Hani ilk neden gişede bu kadar başarısız olup sonradan nasıl böyle bir başarı elde edebilmiş?
Yani bunun net bir cevabını vermek çok zor tabii. Yani çünkü bazı filmler gişede çok başarı elde edemiyor. Bazısı sonradan kült haline geliyor. Esaretin Bedeli aslında böyle bir hikayesi var. Yani ben gişe rakamı tam bilmiyorum ama ben de hatırladığım kadarıyla ilk vizyona girdiğinde evet Oscar adaylıkları vardı. Hani bir sükse yarattı film ama çok da öyle hani gişede gişeyi sallayacak bir yapım değil. Zaten hani filmin yapısı da öyle bir yapıda değil. Filmin genel anlatım yapısı öyle hani seyirciyi ekrana mıhlayayım gibi bir anlayışı yok. Sadece sürükleyici bir hikaye, tek bir karakterin hikayesi. Aslında iki karakter olsa da tek bir ana karakterimiz var. Bunun üzerinden gidiyor. Ben biraz şuna bağlıyorum. Bizim hani dünya genelinde genelde sürpriz sonlu filmler seviliyor. Yani bu filmin de malum hani spoiler vereceğiz ama sonunda çok güzel bir sürpriz var. Ve bunu Frank Darabont, yani filmin yönetmeni, çok güzel bir kurguyla böyle çok güzel yediriyor. Filmdeki bütün her şey sondaki sürprize hizmet ediyor. Bir kere hani sürpriz sonlu filmlerin sıkıntısı genelde şudur. Sondaki sürprizi baştan belli ederse bunun çok bir anlamı kalmaz. Esaretin Bedeli'nin aslında dram ağırlıklı gidip sonda öyle bir sürpriz yapması belki de seyircileri çok fazla şok ediyor. Ama bunun yanında çok insani bir şey anlatıyor. O Andy Dufresne'in hikayesi aslında hiçbirimiz hapse girmesek bile o adamın yerine kendimizi koyabiliyoruz. Çünkü çok sıradan bir adam ve hapse girdikten sonra bir nevi hayatı yeniden öğreniyor. Belki de Esaretin Bedeli'nin en büyük artısı bu. Çünkü gerçekten seyirciyi bir dram hikayesi içerisinde müthiş bir sona hazırlıyor.
Hocam biraz önce kült film dediniz. Kült tam olarak ne anlama geliyor?
Kült şöyle, Tam olarak ne anlama geldiğini tabii tanımlamak zor. Yani o şu kelime anlamı olarak zor ama şöyle. Genelde kült filmler ilk başta çok kıymeti bilinmez. Ben sinema açısından söyleyeceğim. Kült kelimesinin anlamı açısından değil. Çok kıymeti bilinmez. Ama daha sonrasında o dönem içerisinde yaptığı şeyler kıymetini yavaş yavaş ortaya çıkarır ve bir dönüm noktası oluşturur. Esaretin Bedeli kült müdür? Evet, birkaç açıdan külttür. Yani ilk defa sürpriz sonlu filmi Esaretin Bedeli yapmıyor. Ama hani IMDb üzerinden aslında hani bu kadar çok popüler olmasını gerçekten hani çoğu zaman ben de anlayamıyorum. Çünkü benim de mesela şahsi listemde bir numara değil. Ama dünya üzerinde herkesin sevdiği, bayıldığı bir film haline geldi. O yüzden tabii ki inceleme konusu. Yani kült müdür tartışılır. Kimisi kült değil diyecektir. Çünkü hani yepyeni bir şey söylemiyor. Ama uzun süre o listenin tepesinde kalması filme ayrı bir değer atfediyor. O yüzden belki külttür. Hani kültün anlamı bence bir şeyleri değiştirmesi, yeni bir şey ortaya koyması ve bunun belki de o kendi çağında çok anlam taşımasa da ondan sonraki çağlarda, dönemlerde daha çok anlamlı hale gelmesi benim için bir sanat eserini kült hale getiriyor.
Hocam filmin esas olarak anlatmak istediği sizce ne?
Film esas olarak ne anlatıyor? Aslında az önceki ilk sorduğun soruda biraz bahsettik bundan. Film masum bir adamın, hani oraya giren herkesin söylediği ben masumum avukatım kazıkladı diyaloğu var ya. Aslında çok masum bir adamın, bizim gibi aslında, dünyadaki birçok insan gibi masum olduğunu düşündüğümüz bir adamın hapishaneye girip hapishanede aslında gerçek hayatta büyümemiş, çok saf kalmış bir karakterin hapishanede o saflığını atması, gerçeklerle yüzleşmesi. Çünkü aslında hapishane ortamı, hani kriz anları insanın karakterini ortaya çıkarır ya. Hapishanede filmdeki bütün karakterlerin aslında içindeki gerçeği ortaya çıkarıyor. Andy Dufresne de bunu yaşıyor aslında. Dolayısıyla kendi içindeki küçük devrimleri hapishanede uyguluyor. Hani herkese müzik dinlettiği sahne mesela böyle bir sahne. Mesela ilk defa belki de hayatında dayak yiyor. Ve hani ölesiye dövüyorlar. Ve onun mesela tadına varıyor. Gerçek hayatta yaşamadığı her şeyi hapishanede yavaş yavaş öğreniyor, yaşıyor ve artık oranın efendisi haline geliyor. Bir nevi aslında gerçek hayatta yaşamadığı tecrübeleri hapishanede yaşayarak hayatın kendisini öğreniyor. Filmin bence en büyük gizli anlatısı bu.
Hocam şimdi filmdeki metaforları soracağım ama ilk önce metaforun kelime anlamını, yani metafor sinemada ne demektir bize anlatabilir misiniz?
Metaforun birebir kelime anlamı eğretileme. Yani bir şeyi başka bir şeyle anlatma, ona benzetme, onun üzerinden bir anlatı kurma bizim açımızdan, film açısından. Dolayısıyla metaforlar sinema için bence içkin bir özellik. Yani bunu ben çok ifade ediyorum aslında. Sinemanın belki de en büyük gücü metafor. Çünkü ekrana bir şey getirdiğinizde, o sinema perdesine bir şey yansıdığında artık onun anlamı yönetmenin anlattığı şey olmuyor. Artık o izleyiciye ait bir şey, onunla bağlantı kuruyor, onunla bir anlam ifade ediyor ve kendi hayatından bir şeyle onu bağdaştırıyor. Metafor aslında bu. Yani bir başka anlama gelen imgenin sinemada yeni bir anlam kazanması.
Hocam peki Esaretin Bedeli'nde bulunan metaforlardan bize bir iki tane örnek verebilir misiniz?
Şöyle hani bir imge üzerinden gideceksek filmdeki en büyük imge İncil.
Yani aslında kurtuluş İncil'de diye söylüyor ve baştan da söylediğim gibi filmin spoilerını veriyoruz burada. Yani filmin sürprizini bozuyoruz. O yüzden hani filmi izlemeyenler izlemesin burayı. Gerçekten öyle. Çünkü hani o bahsettiğim sürpriz bozulur. Ve kurtuluş gerçekten İncil'de çıkıyor. İncil'in içine saklanmış bir küçük çekiç, o çekiçle kazılan bir tünel ve tünelden bir kurtuluşa giden yol. Yani aslında hani İncil'in, dini metaforların yol göstericiliği, İncil'de kurtuluşun olması en büyük metafor. Zaten Stephen King çok hani tırnak içinde maneviyatçı bir adam, dindar da bir adam. Seviyor böyle şeyleri. Darabont da o sahneyi şöyle anlamlandırıyor. Belki de filmdeki en güçlü sahnedir. Andy Dufresne'in hapisten kaçtığı sahne, o tünelden çıkış anı, tamamen üstüne bir poşet giymesi, bir tüneldeki çamurların içinden geçmesi. Oradan düşünün, kafanızda düşünün bunu şimdi. Bütün sahneyi canlandırın. Bir çocuğun doğum anı. Anne rahminden çıkışı aslında. En son o zarı yırtışı ve büyük bir çığlık. Aslında en büyük metafor bu. Çünkü hapishanede hayatı öğreniyor dedik ya. Yeniden doğacak ve artık tekrar dünyaya geldiğinde bambaşka bir adam olacak.
Hatta ilk girerken bir yıkama sahnesi vesaire var.
Evet.
2-3 yerde aynı şeyin olduğundan bahsedilmişti.
Şöyle ama hapishane filmlerinin hepsinde vardır o. Yani o kullanılır. Hapishaneye gelen adam çırılçıplak soyulur ve kokmasın diye beyaz bir toz atılır ve ondan sonra kıyafet giydirilir. O klasiktir yani, onun bizim filmle bir alakası yok. Yani tamamen soyunması onunla bir ilgisi yok.
Son sorum şu. Benim yerimde siz olmuş olsaydınız Esaretin Bedeli filmi hakkında ne sormak isterdiniz veya benden duymayı bekleyip duyamadığınız soru nedir?
Vallahi şöyle, Esaretin Bedeli'ni ben izleyeli çok oldu. Benim ilk izlediğim filmlerden birisidir. O yüzden hani film bu kadar popüler değildi. Popüler olduktan sonra da hani defalarca izlediğim bir film değil. Yani televizyonda falan görürsem izliyorum. Ama ondan sonra tabii IMDb'de uzun süre bir numara kalınca bir anlam ifade etmeye başladı. Ben şunu merak ederdim mesela. İnsanlar neden filmi bu kadar sevdi? Senin sorduğuna yakın bir soru aslında ama hani bunun mesela bir anket çalışmasını yapmak isterdim. Gerçekten merak ediyorum çünkü. Bence öyle gerçekten çok tepelere çıkılacak film değil. Güçlü bir film. Hikayesi çok güzel, etkileyici. Ama neden IMDb'de bir numara? Popüler olmasını anlıyorum. Ama mesela Esaretin Bedeli'ni çok seven bir izleyiciye en az bunun kadar sıkıcı, tırnak içinde ağır geçen bir filmi izlettiğimizde çok sıkıcı diyor. Ama Esaretin Bedeli'nin bir gizli büyüsü var. İlginç bir şekilde insanları sıkmadan o hikayesini anlatıyor. Neden bu 2,5 saatlik filmde sıkılmıyor da başka filmde sıkılıyor mesela, bunu merak ederdim yani.
Popüler kültür olabilir belki.
Ya tabii o IMDb'deki bir numara olması izlettiriyor olabilir. Ama genelde benim sorduğum şu, hani mesela insanlar normalde filmi izlerken sıkılıyorlar. Ama Esaretin Bedeli'nin kendi kurgusu içerisinde bir ritmi var, akıcılığı var. Onu seyirciye nasıl geçtiğini mesela merak ediyorum. Yani Darabont'un belki de en büyük becerdiği o. Yani o filmin normalde ağır işleyen bir hikayesi var. Yani çok aksiyonlu bir film değil. Bir karakterin kendi iç yolculuğunu izliyoruz aslında. Mesela buna benzer bir hikayeyi daha sonra Un Profete, Yeraltı Peygamberi diye çevrildi. Yeraltı Peygamberi filminde izledik. Mesela hiç böyle popüler olmadı. Ki bence daha güçlü bir hikayesi var. Yani bu gizemi çözmek isterdim sadece. Yani soru olarak değil de hep bunu merak ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Metafor'un ilk bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki hafta yeni bir film incelemesiyle sizinle birlikte olacağız. Hoşça kalın.
<laughs> Ben teşekkür ederim.